Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates salatası yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım ve şimdi buyurun yapımına geçelim. Öncelikle beş tane patates haşladım. Küp küp doğradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok küçük olmamak şartıyla küp küp doğradım. Yarım demet maydanoz, beş altı da taze soğan, ve iki tane havuç. Taze soğan doğradığım için kuru soğan katmayacağım arkadaşlar. Dilerseniz sizler de katabilirsiniz bu arada. Baharat olarak size kalmış bir şey. Hemen bunu biraz böyle alayım. Üzerine biraz pul biber, tuz, damak, damak tadınıza göre arkadaşlar yarım limon suyu, bir çay bardağı zeytinyağı. Dilediğiniz baharatları da katabilirsiniz arkadaşlar. Hemen karıştırıyoruz hepsini. Mükemmel bir salata arkadaşlar. beş çayına mükemmel olur. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, salatamız hemen beş dakikada hazır. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi salatamız hazır.